Evet, herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugün yine bir Excel videosu ile beraberiz. Gizli olan bir resmi ipucu alarak bulmaya yarayan bir oyun kurgulayacağız. Şimdi burada gizli bir bayrağımız var. Şu an 14 tane ipucu açmışız. Bu butonlara basarak bayrağı tamamlıyoruz ve yükseltiyoruz. Şimdi ben burada artık Azerbaycan bayrağı olduğunu anladım. Buradaki yanıtınız kısmına cevabımı yazıyorum. Enter dediğimde eğer cevabım doğruysa doğru yanıtını alıyorum. Şimdi bunu nasıl kurgulayacağımıza bir bakalım, beraber baştan yapalım. Boş bir Excel sayfası açıyorum bunun için. Şöyle biraz yakınlaşalım. Yukarıda sayfa düzeni kısmından arka plan seçeneğine tıklıyorum. Bunu resme eklemek için kullanacağız. Dosyadan göz at seçeneğiyle masa üstümdeki Azerbaycan bayrağını alıyorum. Şimdi birçok Azerbaycan bayrağı geldi. Şimdi bizim ilk bayrağımız şurada bitiyor. Şu hücrelerde yani aradığımız bayrak. O zaman bir hücre yanına fazla alalım. Burayı oyunu kurgulayacağımız bölge yaparız. H sütunundan sonrasını tıklayarak tamamını tarıyorum. Ctrl Shift sağ ok ile tamamını tarıyorum. XFD sütununa kadar tarıyorum. Son sütundur bu Excel'de. Sağ tıklayıp gizle diyorum. Ardından 13 satırına tıklıyorum. Ve bu sefer Ctrl Shift aşağı ok ile son satır olan 1.048.000. Satıra kadar tarıyorum. Ve sağ tıklayıp gizle diyorum. Böylece Excel'im G sütununa ve 12. satıra kadar artık benim çalışmama izin veriyor. G sütununu tarıyorum ve burayı da dolgudan beyaz renkle dolduruyorum. Hatta biraz genişletelim. Şöyle rahat oynansın burada oyun. Şimdi burada bir bayrağım var. Burada butonlarım olması lazım. Bu butonları nasıl ekleyeceğiz? Yukarıdaki geliştirici sekmesine geliyoruz. Eğer sizde geliştirici sekmesi yoksa bu bölgede sağ tıklayarak şeridi özelleştir seçeneğini seçip gelen sağ taraftaki şu ekranda geliştiricinin yanındaki tiki aktifleştirmeniz lazım. Ardından geliştirici sekmesi buraya eklenecektir. Geliştiriciye geliyoruz ve buradaki ekle butonuna basıyoruz. Ekle butonunda form denetimleri içinde değer değiştirme düğmesi var. Değer değiştirme düğmesini seçtikten sonra çizim aracı geliyor elimize. Buraya istediğimiz boyutta bu çizim aracını ekliyoruz. Şöyle biraz aşağı alıyorum. Şimdi bu çizim aracı butonları hazırladı. Fakat bunu nasıl işlevselleştireceğiz? Başlayalım. Buraya ben bir ipucu sayısı diyeyim. Bunu demenize gerek yok. Yani istediğinizi yazabilirsiniz. Bu butona sağ tıkladığımızda denetim biçimlendir seçeneğine tıklıyoruz. Denetim kısmına geldikten sonra En küçük değer ve en büyük değer diyor. Şimdi burada F'ten 12'ye kadar, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 sütun 12 tane, yani 72 tane hücremiz var. Buraya o yüzden 75 yazabiliriz. Artış değeri 1. Yani bunu oyun ne kadar uzun sürsün istiyorsanız her butona bastığınızda bir hücre mi açsın yoksa butona bastığınızda 2 hücre mi açsın, buna göre kurgulayabilirsiniz. Ben şimdilik 2 diyeceğim. Hücre bağlantısı. Burada da bu sayı artacak ama bunu nereye yazacağını soruyor. Yukarı oka tıklıyorum. İpucu sayısının altında hazırladığım boşluğa tıklayıp G2 hücresi seçildi. Enter diyorum ve tamam diyerek kapatıyorum. Şimdi bakın, buna bastığım zaman artık ikişer ikişer atlayacak. Biz 2 seçtik çünkü. Peki bu sayıların artışı buraya nasıl etkileyecek? Şimdi ona bakalım. İlk A1 hücresine basıyorum. Ardından bir formül kullanacağız. Bu Excel'de bunu çekiliş yapmak için de kullanabilirsiniz. Formülümüz rastgele arada. Şu an rast yazınca çıktı. Tab butonuna basarak otomatik yazıyorum. Buradaki alt sınırımızı yazacağız. Alt sınırımız 1. Üst sınırımız da burada 72 hücreden oluştuğu için 72. Parantezi kapatıp Enter diyorum. Ve buraya şu an bu aralıkta 1 ile 72 arasında rastgele bir sayı yazdı. Bunu sağa doğru çekerek bütün sütun satırlara ve aşağı doğru çekerek de tüm bayrağın arkasındaki hücrelere etkitmiş oluyorum. Rastgele sayılar geldi. Burada her F9 butonuna bastığınızda bu sayıların yerini değiştirebilirsiniz. Burada şöyle de bir değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin şu bölge çok spesifik, yani çıktığı anda bilinebilecek bir bölge ise burada 1, 2 gibi rakamlar varsa bunları elle değiştirerek işte 56 yaparak daha sonraki aşamalarda gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Dediğim gibi F9'a basarak da bu değişiklikleri kapatabilirsiniz. Şimdi buradaki değerlerimiz artık hazır. Fakat sürekli değişiyor bakın bastıkça. Bunu da sabitlememiz lazım. Bu alanı taradıktan sonra Ctrl C ile kopyalıyorum. Ve sağa tıklayarak direkt yapıştırmıyorum da burada 1, 2, 3 yani sadece değerleri yapıştırdığımız var. Bu seçenekle yapıştırıyorum. Böylece formülden kurtuluyorum ve sayıları sabitlemiş oluyorum. İki oyunu göstermek amaçlı şimdilik ikişer ikişer değil de beşer beşer atlasın. Şimdi bu sayıya bağlı olarak o sütunun kararmasını, yani açılmasını isteyeceğim. Başta kapalı olacak. O yüzden tam bayrağın tamamını taradıktan sonra giriş sekmesindeki dolguya gelip burayı beyaz ile boyuyorum. Ardından Bu alanı yine tarıyorum ve bu sefer koşullu biçimlendirme kullanmamız lazım. Koşullu biçimlendirmeden yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir ve küçük ya da eşit diyorum. Bu hangi hücreye eşit olacak? Buradaki ipucu sayısından küçük veya eşit olanlar burada görünsün istiyorum. Enter diyorum. Ön izlemede biçim ayarı yapılmamış diyor. Biçimlendirelim. Renk yok seçeneğini seçelim. Ve tamam diyelim. Tamam diyerek çıkıyorum. Ardından şimdi bakın burada tek tek bastığım zaman, şimdi biz bunu 5 ayarlamıştık. 5'ten küçük olan kısımlarını yakıyor. Şu an haritayı yavaş yavaş açıyoruz ipuçlarımızla. Eğer bunu dediğim gibi şimdi tekrar başa alalım. Dediğim gibi burada eğer 5 değil de 2 yapsaydık artış değerini daha yavaş açılacaktı. Yani oyunu daha uzatmış olacaktık. Şimdi kapatalım. Biz bu sayıların da gözükmesini istemeyiz. Bunu nasıl yapacağız? Bu sayıların olduğu kısmı taradıktan sonra yukarıda biliyorsunuz buradan sayı türlerini ayarladığımız bir kısım var. En altta sayı biçimlerini seçiyoruz ve bunu isteğe uyarlanmış kısmına gelip buradaki tür kısmına 2 adet noktalı virgül bırakıyoruz. Tamam diyelim. Artık sayılarımız da gözükmüyor. Şimdi tek yapmamız gereken, kurgulamamız gereken aşama doğru cevap yazıldığında onun doğrusunu nasıl göstereceğiz? Şimdi şuraya bir yanıtınız diye bir kısım yapalım. Kullanıcı yanıtınızın altına şu kısma cevabı girebilsin böylece. Şurası onun cevap girme yeri olsun. Bir altında da bunun doğru ya da yanlış olduğunu gösteren bir kısım yapalım. Buraya bir eğer formülü yazalım. Ben daha öncesinde hazırlamıştım. Bu formülü şöyle çalışacak. Eğer, bildiğimiz eğer komutu normalde G8 eşittir Azerbaycan'a ise işte doğru yaz veya boş bırak. Şimdi ben burada ya da formülünü de kullandım. Çünkü kullanıcı bir harfi yanlış basabilir. Bunun için yanlış dememize gerek yok cevaba. Eğer ya da'yı kullanırsak eğeri yazdıktan sonra G8 hücresi tırnak içinde yazı text olduğu için, metin olduğu için Azerbaycan noktalı virgül G8 eşittir AZ, G8 eşittir Azerbaycan veya G8 eşittir Azerbaycani gibi kelimeleri yazdığı zaman da yine doğru olmasını istediğim bir eğer formülü yazdım. Ardından noktalı doğrudan sonra da iki tane tırnak tırnak açıp tekrar tırnak kapattım ki boş dursun eğer yanlış ise ya da boş duruyorsa. Şimdi buradaki formülü kurguladık.
Artık ipuçlarımızı yavaş yavaş açtık ve yanıtımız artık belirginlendi. Buraya Azerbaycan yaz, Enter dediğimizde doğru seçeneğini görüyoruz. Şimdi buradaki önemli noktalardan biri de şu. Eğer siz bu doğru formülünü yazarsanız bu oyunu oynayan kişi bu hücreye tıkladığında doğru cevabı burada görür. Bu yüzden formülü de gizlememiz gerekir. Bunu nasıl yapacağız? İlk sütununa bastıktan sonra Ctrl A ile, yani basmanız da gerekmiyor. Ctrl A ile herhangi bir yerde tüm hücreleri seçebilirsiniz. Seçtikten sonra sağ taraftaki biçim seçeneğinden hücreleri biçimlendir seçeneğine tıklıyoruz. Burada koruma kısmından kilitli ve gizli eğer işaretliyse bunları kaldırıp tamam diyoruz. Ardından doğru, yani eğer formülünü yazdığımız kısma gelip tıklıyoruz ve biçim, hücreleri biçimlendir, korumayı bu sefer kilitli ve gizli yapıyoruz. Ardından bitmedi, hala gözüküyor. Yukarıdan gözden geçir kısmına gelip sayfayı koru diyoruz ve tamam diyoruz. Artık buradaki formül gizli ve tüm oyunumuz gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Bunu şuradaki benim başlangıçtaki hazırladığım Excel'deki gibi bu seviye 1 haline getirip daha sonra seviye 2 buraya yeni bir bayrak ekleyerek bu şekilde seviyeler oluşturarak oyunu geliştirebilirsiniz. Burada da bir Bosna Hersek bayrağı görünüyor. Benim Excel'de puzzle oyunu veya gizliyi bulma oyunu diyebiliriz. Bu oyun için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.